Çocuklarını kendi korkularını boca etmek için, çocukları kendi korkularını boca edecekleri nesneler olarak görmeyen anne babalardan bahsediyorum. Özellikle anneler çocuk yaptıklarında çocuklarını kendi streslerinin, kendi üzerlerindeki baskının taşıyıcısı konumuna getirebiliyorlar. Biz bunu anne çocuk ilişkileriyle ilgili pek çok videoda konuştuk. Burada daha detaylamasına, derinlemesine girmek istemiyorum. Sonuçta bu kitap analizi sadece. Ee, ve içinde bir annelik ve bir de babalık vicdanı geliştirmiş olur bir bakıma olgun insan. İçinde hem bir annelik vicdanı hem de bir babalık vicdanı geliştirmiş olur. Annelik vicdanı şöyle der: Beni seni sevmekten, yaşamın ve mutluluğunla ilgili arzularımdan yoksun bırakacak hiçbir yanlışlık ve hiçbir kötülük olamaz. Yani sen ne yaparsan yap ben seni severim. Hiçbir yanlış yaptığın hiçbir yanlış ve hiçbir kötülük benim seni sevmeme engel olamaz. Annelik vicdanı böyledir. Ee, babalık vicdanı da şöyle söyler. Hata yap.